La Casa de Papel'in Berlin'i İstanbul'a geldi. Hayranları onu Ciao Bella şarkısıyla karşıladı.
Ben bağlanıp çalıyorum.
Pedro Alonso bugüne kadar birçok filmde oynadı ama hepimiz onu La Casa de Papel'deki Berlin karakteriyle tanıdık. Bugüne kadar oyuncu kimliğiyle sevenleriyle buluşan Alonso bu kez yazar olarak sevenlerinin karşısına çıktı. Alonso kitabının lansmanı için Türkiye'yi tercih etti. Hayranlarıyla bir araya gelen ünlü oyuncu hem kitaptan hem de hayran kaldığı İstanbul'dan bahsetti. Kitabının imza gününde Alonso'ya ilgi yoğundu. Şeridi aşmak için uğraşanlar da vardı, şarkı söyleyenler de.
Ben bağlanıp çalıyorum.
Pedro da aynı sıcaklıkla hayranlarına karşılık verdi.
Siento muy bien aquí. Pasión. Solo con mirar. Siento muy
Alonso'nun Türkiye'ye bu ikinci gelişiydi. Defalarca Türkleri ne kadar çok sevdiğinden bahsetti. Türk usulü kahvaltıdan vazgeçemediğini, 10 gün kalırsa Türkiye'den kilo alarak döneceğini ifade etti. Öte yandan lansman sırasında bazı aksilikler de yaşandı. Konuşması sırasında tercümanın gazetecilere çeviri yapmaması kısa bir krize neden oldu.
Kapattın mı? Yok yok, kapattım.
Sevgilisi de Pedro'yu bu mutlu gününde yalnız bırakmadı.